Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? Ben çok şükür iyiyim. Rabbim herkese sağlık, sıhhat versin. Bu arada hayırlı Ramazanlar. Rabbim herkesin evine bereket versin. Hayırlı oruçlar açmayı nasip etsin inşallah. Rabbim herkesin orucunu kabul etsin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben şöyle bugün yine sizlerle güzel bir modelle birlikteyiz. Şöyle alt kısmını hazırladım. Birlikte yapacağız. Yani biraz uzun sürmesi olduğu için ben şöyle bir ayarladım ve başlıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim diyerek şöyle 3 tane trabzan yapacağız arkadaşlar. 3 tane trabzan yaptık. 1 2 zincir çekiyoruz. 1 2 atlıyoruz. Şöyle şuraya ikili dörtlü trabzan yapacağız hep birlikte arkadaşlar. Şöyle 1 2 2 zincir, aynı yere 2 tane trabzan batıyoruz. Şöyle 2 zincir, 3 tane trabzan, 1 2 atlıyoruz. 1 2 3 tane trabzan yapıyoruz. 2 zincir, 2 1 2 atlıyoruz. Üçüncüye batıyoruz. Evet arkadaşlar. 1 yine aynı yere batıyoruz. 2 zincir, 2 trabzan. Böyle başa kadar devam ediyoruz. 2 tane 1 2 atlıyoruz. Üçüncüye 3 trabzan yapıyoruz arkadaşlar. Böyle devam ediyoruz canlar. 2 atladık. Üçüncüye batıyoruz. Şu ikili dörtlü trabzanı yapıyoruz arkadaşlar. 2 zincir, aynı yere batıyoruz.
Evet arkadaşlar. Aynı yere batıyoruz. Şöyle. Evet arkadaşlar. Şimdi başa geldik. Buraya 3 tane batıyoruz. Biraz ileri gidelim. 3 tane batıyoruz. 2 3. Zinciri fazla sıkı yaptığım için biraz zorlanıyorum tabii ki. Geri dönüyoruz. 3 tane trabzan. 1 2. Tam yazlık model arkadaşlar. Gayet güzel yelek olur. Çok güzel. Hırka olur yazlık, şal olur. 2 zincir çekiyoruz arkadaşlar. Şimdi bu iki battığımız yere bu tarafa 3, bu tarafa 3 trabzan yapacağız. Arttıracağız yani. 2 ikili yaptık. Şimdi üçlü, dörtlü de bitireceğiz. Hep birlikte yapacağız inşallah. Şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Çekelim. 2 üçlü yapıyoruz. 2 zincir, tekrar üçlü. 2 zincir, 3 tane trabzan yapıyoruz buraya arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Çok sevdim bu modeli. Gayet güzel, hoş bir model arkadaşlar. Şöyle yine anlattığım gibi burada 3 tane trabzan yapıyoruz. Üçüncü 1 2 zincir, tekrar 3 tane trabzan yapıyoruz. Bir daha sırada dörtlü olacak arkadaşlar. Yani artış yapıyoruz bu trabzanlarda. Evet, üçlü yapıyoruz. Devam ediyoruz. Şöyle tekrar yine üçlü yapıyoruz trabzanımızı. Devam ediyoruz. 1 2 1 2 3 zincir, 3 trabzan, Devam ediyoruz. Evet. Dönüyoruz. 1 2 zincir. Evet arkadaşlar, ikili, üçlü, dörtlü. Dörtlü trabzan yapıyoruz şimdi. 1 2 3 4. Beyaz rengi çok seviyorum arkadaşlar. Sık sık da beyaz kullanıyorum. Sevdiğim için. Yani her rengi çok seviyorum da. 2 3 4. Bu son sıramız. Modelimiz böyle devam ediyor. Bu model hemen çıkan bir model değil arkadaşlar. Kaç sırada çıkıyor? 1, 2, 3, 4, 5. sıradan sonra çıkacak modelimiz tamamı. Yani böyle tamamen görünmüyor yani hemen. Ama çok güzel bir model. Yani yelek işte battaniye de olur. Yazlık yelek harika olur. Yani ben bu çıkardığım modellerden de yani bir şeyler örmeye çalışıyorum. Çok beğeniyorum çünkü. Seçiyorum beğendiğim modelleri. Hepsi çok güzel. 4 zincir çektim arkadaşlar. 2 zincir, 4 trabzan, 2 zincir, 3 trabzan. Böyle gidiyor. 4 2 zincir, 1 2 3 4 1 2 2 3. Evet arkadaşlar, dördüncüde bu balık sırtı görünümü Bitiyor. Başka işleme geçiyoruz. 3 tane trabzan. 1 2 3. Bakıyoruz şöyle ayar çekerek de olabilir. Şöyle batıyoruz arkadaşlar. 1 2 3. Ama bu trabzanlarımız devam ediyor arkadaşlar. Şöyle trabzanlarımız devam ediyor. Yine bakacağız şimdi. 1 2 3. Bence yeterli 3 tane. Şöyle gergin olsa da düzelecek o sonra. Bakacağız. Bir tane çekelim. Trabzanımızı yapıyoruz üçlü. 1 2 3 batıyoruz. Kıyı trabzanımıza geliyoruz. 1 2 3. Evet arkadaşlar, şimdi modelimizi tamamen çıkarmış olacağız bu. Şimdi başlayacağım işlemle. Kenar trabzanı yapıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi işlemimiz başlıyor. Buraya 3 1 2 3 trabzan geliyoruz. Şu orta kısma batıyoruz. 3 trabzan, 3 trabzan, orta trabzanları devam ettiriyoruz. Evet arkadaşlar, orta trabzanımız devam ediyor. Çok da güzel oldu arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok güzel bir model. Şöyle devam ediyoruz. 3 trabzan, şu orta kısma batıyoruz. Bir tane. Tekrar yan tarafa 3 trabzan. Çerçeveli bir model arkadaşlar. Çok beğendim ben bunu. Çerçeveli bir model.
Evet arkadaşlar, şöyle çerçeveli modelimiz devam ediyor. Şöyle gördüğünüz gibi. Çok beğendiğim için göstermeden arada duramıyorum arkadaşlar. 3 taneyi tamamladık. Şimdi buradaki kenar üçlü trabzanımızı da tamamlıyoruz. Ve dönüyoruz. Yine trabzanımızı yapıyoruz. Üçlü yaptık. Evet arkadaşlar, şimdi çok dikkatli bakın. Çerçeve modelimizde şöyle şu yaptığımız alt işlemi bunu yapmışız. Şimdi buradan tekrar buraya balık sırtımızı buraya başlıyoruz. Hep birlikte yapıyoruz. Şimdi iki zincir çekiyoruz arkadaşlar. 1 2. Geliyoruz. Şu hizadaki şöyle şuraya batıyoruz. Burayı da aynı işlem 1 2 1 2 1 2 zincir. Gördüğünüz gibi şuradaki işlemi şu çerçevemizin üstüne işledik arkadaşlar. Modelimiz böyle devam ediyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok güzel bir model oldu. Ben çok beğendim. Umarım düzgün anlatabilmişimdir size de. Ben sizler için şöyle bir model çıkarttım arkadaşlar. Şöyle önü arkası bir şöyle çerçeveli modelin mavi ipinden yaptım. Şöyle gördüğünüz gibi beyazı, mavisi. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım düzgün anlatabilmişimdir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şöyle tutalım modelimizi de. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.